Öndeki.
Alıyor mu şu an?
Benzinlikte.
Alıyor.
Alıyor hadi.
İn yapıştır.
İn patla.
Oğlum yok polis lan bu, polis bu,
Yok
Tamam dur dur dur
polis polis.
yok yok.
dur dur. Dur
Ellemeyin
Tamam yapıştır yapıştır.
patlama patlama.
ellemeyin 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 ellemeyin.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır
Patla patla patla
Elleyin.
yapıştır yapıştır.
patla.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştır hemen al çık. La çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
İndiremiyoruz ki bunları.
İnmiyor inmiyor inmiyor.
Ya alırız o zaman ya, alamıyorsak.
Silkelesin kendini.
Silkelenin.
Oğlum çabuk birileri gelecek.
Al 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 al.
Silkelenmeler lazım ya.
Çık. Aldım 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 aldım.
Tamam al bunu.
Çık çık çık.
Tamam GPS, BPS, bodycam ne varsa al.
Tamam hadi hadi.
Bizimkiler dağılsın, dağılsın bizimkiler. Lan Luka çabuk lan, dağılsın bizimkiler dağılsın.
Tamam ben gidiyorum.
Luka çabuk.
Ben gidiyorum geldim. Hoppa devam.
GPS, BPS her şeyi aldınız mı?
Hadi alalım.
Ulan umarım savcıdır ha, o kadar uğraştık.
Beyler. Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Sadece beni dinle. Ayrılıyorsunuz. Herkes başka yerlere. Anladın? Polisten çatışma. Beyler. Sessizlik. Dağılıyorsunuz. Bitti.
Vallahi bilmiyorum ne oldu.
Kırdınız değil mi GPS, bodycam her şeyi?
Kırdım.
Aynen aynen.
Tamam. Bu kadar basit diye.
Aldık değil mi şimdi her şeylerini çocuklar? Bak sonra öyle oldu
Evet.
Aldık aldık aldık.
böyle oldu olmasın.
Ben aldım her şeyini.
Tamam.
GPS bodycam.
Tamam bakın bakayım kimliklerine, savcı mı?
<clears throat>
Müsait bir yerde sağa çekelim.
Tamam dur önce bir kaybolalım da.
Barajın oraya çıkalım.
Polise yakalanan var mı? Peşinde polis olan var mı?
Yok yok başka bir yere gideceğim.
Bak oğlum. Peşinde polis olan var mı diyorum. Peşimde polis yok diyor. Anladın?
<laughs>
Soruya soruyla cevap, şeyle cevap verme. Yanlış cevap verme.
Lan yine mi Kevin?
Kovboylu kimmiş bir bakayım şöyle.
Şimdi kimse manyak bir role hazır olur.
Bu bendeki polis, bunu fırlatıp atayım ben bir köşeye.
Polis de lazım olur ya.
Oğlum artık kimse aldık yani. Yapacağımızı yaptık bari değerlendirelim. Kimmiş bunlar?
Bakıyorum kimliği var bunun. Kevin Richard yazıyor patron.
Lan yine mi Kevin?
Lan Kevin'i yine mi aldın?
<laughs>
<laughs>
Ama bu sefer biz aldık. Bu sefer biz kendi olayımızı yaşarız.
Bu sefer biz aldık ha.
Sıkıntı yok.
Bizde bu sefer bizde.
Ulan savcı diye gittik yine şef aldık ya.
Konum atacağım gençler birazdan. Bir ortalık sakinleşsin.
Oğlum bak bu sıkıntıyı şefe almış. Şef düştü mü? Ha orada değil mi?
Yok yok burada.
Yok yok.
Burada burada.
Bak şefi aldık, buraya gelirken çok dikkatli olmaları. Hatta gelmeseler mi acaba çocuklar?
Gelmesinler önce.
Gelmesinler, biz tekte kalabiliriz ya.
Tamam.
Değil mi?
Beyler şu aha.
Ne oldu lan? Bir şey oldu ona.
İndi o indi.
Ha o şey
Tamam.
Tamam tamam buraya
bayıldı bir daha bul bir daha.
Ben onun yanına bir gideyim.
kimse gelmez şu an. Getir getir.
Beyler kimse gelmiyor. Siz orta şehrin etrafına doğru. Şu anlık bizim işimiz yok.
Yaralarına pres yapın, doktoru çağırıyorum.
Paul ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu Kevin mi? Emin miyiz biz bunun Kevin olduğundan?
Şöyle bir bak. Aa pardon.
Benziyor ya.
Kimliği var mı bunun üzerinde?
Evet.
Kimlikte yazıyormuş. He.
Kimlikte yazıyor zaten.
Buraya biri gelirse ortalığı yıkarım bak. Buraya biri gelirse ortalığı yıkarım chat. Çok ciddi yıkarım. Peki sizce şef için yaparlar mı? Ne diyorsunuz?
Bence yaparlar ya. Koskoca şef.
Ses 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 ses. Geldik değil mi arkadaşlar? Yanlışlıkla mikseri söktüm de.
Kamera yok yani.
Elim kaydı, yanlışlıkla mikseri söktüm. Şu an tamamız değil mi? Tamam.
Nakitim var mı?
Tamam, doktor geliyor.
58 nakitini aldım.
Yaptınız değil mi pres pres çocuklar?
Yapıyorum yapıyorum.
Evet.
Tamam, doktor geliyor. Şimdi bakalım bakan şefini seviyor mu sevmiyor mu göreceğiz. Şu an ses var değil mi arkadaşlar ya? Çünkü hala ses yazanlar var. Moderatörlerim. Güllerim. Bir sorun yok değil mi yayında? Kurcalamayayım şimdi mikseri tam düzeltmişken. Ses var. Ses varsa hemen bir 1000 abonelik. <laughs> Tamam okey, ses varsa tamam. Bu kimmiş peki?
O da bir memur. Yanında gezdirdiğine göre bu da önemli.
Şey var mıdır üzerinde, kıyafetleri var, rütbesi falan belli midir bunun, baksana.
Bakayım.
Gerçi şef var, daha ne ötesi yok da. Drocom Reis yine yapıyor.
Commander bu.
Commander o da sağlam.
Oo, güzel
Oğlum o zaman
Yanında gezdirdiğine göre zaten.
güzel.
hem Commander hem şef varken bence yapacak bu işi. Bu yine yapmıyorsa bence bu herifler bakanı satsın.
İstasyon 2.
<laughs>
Darbe yapsınlar.
Ya gerçi şimdi bu adamı bugün aldılar. Ben bu adamın yerinde olsaydım giderdim bu olayı bakanlara. Gerçi adam hatırlamıyordur ki.
Hı hı, hatırlamıyorum.
Evet, bakana anlatırım diyeceğim ama nasıl hatırlayacak? Herifi vurdular. Ama neresinden vurdular?
Belki de onu yapıyordu. Bakanlıkta ne yapacak yoksa bu takım elbiseyi?
Ne bileyim, bilmiyorum ki. Bakan çağırmıştır belki. Şimdi konuşuruz, sorarız bakalım neymiş yerde. Belki de gitti anlattı, bilmiyorum ki. Selam hocam, hafta sonu Vito'ya gelmek istiyoruz. Önce oyunumuzu oynayıp sonra orada burgerimizi yiyip içeceğimizi içeceğiz. Kendi malzemelerimizle yaptığı demiş Şener. Okuyamadım onu ama gel kral gelin, bekliyoruz Şener'cim, teşekkür ederim Vito Kafe'ye. Drokom Reis de yine 50 abonelikle rol hoşuna gitti büyük ihtimalle Drokom Reis'in. Dedi ki güzel rol. Ama iyi denk getirdik ha. Yalnız bak, bence orayı bassaydık sıçmıştık çocuklar, ben size söyleyeyim. İyi ki böyle denk geldik ha.
Bu çok sağlam oldu ya.
Evet evet, yoksa boku yemiştik yani.
Bunun bu aralar bazı sıkıntıları var galiba. Ballas da bunu yağ çeker gibi aldı.
Bilmiyor ya ama orada diyor ki Ballas tek başına diyor şeye girdi, Southside'a girdi diyor.
Bir özgüven de olmuş bu belli ki. He.
Yani.
Cesaret de olmuş biraz bu belli.
Ha. <laughs>
O ne lan?
<laughs> Ya bu adam.
Ya bu doktor var ya.
Oğlum bu atını siken kovboy hikayesi bundan mı çıktı hocam?
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, buyurun buyurun. Aynı arkadaşlar bir daha.
Oğlum deveye iyi.
Rıdvan Çolak 5 kişi abonelik hediye etmiş. Teşekkür ediyorum Rıdvan'cığım, hoş geldin.
Allah Allah.
Efendim yani bu sefer bunlar kurban oldu ya. Hani bilerek yapmadık ama.
Bunlar sürpriz yumurta gibi.
Öyle oldu, öyle oldu. Bakalım şimdi Kevin'e rolleri paslayalım. Kemal'e ne yapacak bilmiyorum, göreceğiz.
Doktorumun şifalı elleri ya.
Nasıl?
Yok.
Hı.
Sayın doktorum bir şey sorabilir miyim efendim?
Tabii ki de.
Şimdi biz birini gizli numaradan arasak ne olursa olsun bulamaz değil mi efendim onu?
Evet. Yo.
Ha tamam efendim, sağ olun.
Rica ederim.
Telsize basıp çekmeyin.
Şu anda yine sinsi planlarım yükleniyor arkadaşlar.
Ters işler değil.
Tamam ben yenisini belirliyorum.
Felis'cim bu işten sonra artık bu şeyi yaparız, ziyareti.
Tamam ben şey yapacağım.
Tamam. Evet. John'u ziyaret ederiz.
Tamam yenisini yazıyorum ben.
Sizce ne olacak chat?
Felis gel.
Fadıl'ı ara. Oğlum bir durun, siz karışmayın bana ya.
Hı.
Siz şimdi Fadıl'ı ara deyince arayacağım mı ben Fadıl'ı? Bir durun, biliyoruz biz bir şeyler planlıyoruz. Dur bakalım. Yapacağız, her şeyin bir zamanı var.
Abi Fatihler abi. Abi Fatihler.
İyi misiniz?
Aa, ne oluyor? İyiyim. Benzinlikteydim en son, ben nasıl buraya geldim?
Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Vito Salvatore, tanışamadık.
Şefim yalama oldunuz.
<laughs>
Nasıl yalan oldum ya?
Doktor bey ciddiyetimi bozuyorsunuz efendim. <laughs> Efendim ciddiyetimi bozmayın lütfen.
Efendim? Tamam efendim.
Çok sağ olun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şefim güzel güzel konuşacağız. Bir hareket yapma, mecburi olarak sıkmayalım. Tamam mı?
Tamam tamam, bir şey yok.
Şu memur beyi de tedavi edelim.
Niye buradayız ve neden S7 ile beraberim burada?
<laughs> Her şeyi anlatacağız.
Patron.
Dinliyorum.
Efendim Filiz.
S7 ile beraberler mi?
Bu Commander'mış.
Bunlara şey mi desek?
Ha?
Bunlara şey mi desek acaba, sizi gay bardan aldık falan desek hadi.
Tamam.
Luka yine yapıyorsun bu sporu.
Öğreneceğim ben bunu.
Doktor bey ödemeyi her zamanki gibi yaparız yine. Teşekkür ediyorum.
Evet evet. Evet.
Çok sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet. Şimdi Kevin Bey.
Buyurun.
Oğlum kolum ağrıdı lan.
Bugün burada olmamızın birkaç nedeni var. Öncelikle sizinle tanışmamız bugüneymiş. Siz devletine bağlı bir polis misiniz?
Doğru tahmin ediyorsunuz, evet.
Peki memurlarınızı da seviyor musunuz?
Elbette seviyorum, bu soru mu?
Onların canına bir şey olsun istemezsiniz değil mi?
Elbette istemem tabii ki.
Evet Luka. Commander'ımızın üzerini bir çıkaralım değil mi? <laughs> Ya siyah adam. Beni bitirdin ya.
Ne yapıyorsunuz burada ya?
Çık abi. <laughs>
Biz neden buradayız Vito Bey?
Her şeyi anlatacağım.
Patron araba anahtarını bir alabilir miyim?
Yazamıyorum ki. Al.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hemen geliyorum. <laughs> Lan oğlum. <laughs>
Amına koyayım, ne yapıyorsun?
Ananı satayım.
Deve sıkıştı patron be.
Ya <laughs> Melis sen ne yapıyorsun oğlum?
Siz bence kendi arabanızı kurtarın.
İtme araba, itme adres.
<laughs>
Adres uzak dur arabadan.
Tedavi lazım mı?
Ya yok yok. Adamla tam konuşacağım, güldürüyorsun beni. Sayın doktorum ya. <laughs> Bak buraya polis gelirse bak şuraya sıçarım.
Tamam.
Şuraya sıçarım bak. Çok ciddiyim.
Bir dakika. Hazırlayayım ben burayı o zaman.
<laughs> Şuraya sıçarım. <laughs>
Ya var ya. Bir dakika. Bence siz destek vermeyin, boş ver.
Ya çek. Çek. <laughs>
Ne oldu?
Ha buradan gidersin ha buradan.
Tamam.
Ananı satayım. Terledim oğlum. Bizimkiler oradan.
Hay aman efendim. Tamam ben gidiyorum.
Evet tamam. <laughs> Bu ne yapıyor amına?
Bizimkiler.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Oğlum biz nasıl gideceğiz buradan? Ay. Oğlum şu adamın yanında gidin, ben bir sakinleyeyim dur. Allah'ım yarabbim. Ah. Allah'ım. Oy. Oy. Oy vallahi tansiyonum düştü ya. <laughs> Lan bu ne? Ha malzemelerini atmışlar burada. Aynen. Tamam hadi artık kendime geldim. Oh. Evet. Şimdi konuşma vakti şef.
Konuşalım.
Şimdi şefim. Memurlarımı seviyorum dedin. Memurlarımın canı yanmasın dedin. Onları değerli dedin değil mi?
Evet dedim.
Peki bu şehirde senin canını verebileceğin, güvenebildiğin adamlarına mı bir şey olmasını istersin? Yoksa sana emirler veren, tepende Gestapo gibi duran adamlara mı bir şey olmasını istersin ha?
Kim gibi?
Mesela bakan denen lavuk gibi.
Yani silah arkadaşlarıma bir şey olmasını isterim. İstemem tabii. Hani siz de farkındasınız. Onlarla yıllardır çalıştığım için.
Evet.
Tabii ki onlar bir kardeşim gibi oluyor. Tabii ki istemem onları da. Bu soruyu niye sordunuz?
Çünkü şöyle yapacağız. Bir dostumuz yargılanacak. Bu mahkemenin sonucunun bizim istediğimiz gibi olması lazım. Yoksa burada çok kanlar akar. Bunun için Fadıl Delioğlu.
Dostunuz kimdi?
Fadıl Delioğlu'nun mahkemesi zaten olumlu sonuçlanacaktı. Onun için pozitif bir şey olacaktı. Negatif bir şey olmayacaktı ama
Emin misiniz?
tutuksuz yargılanacağını düşünüyorum hani o durumlardan. Yani sorguyu dinlemedim ama orada çok
Adamın yarın müebbetle yargılanacağı söyleniyor.
benim kulağıma öyle bir şey gelmedi ama hani müebbetlik bir durum yok aslında Fadıl'ın.
Peki şefim, sence bakanı arasak desek ki bak bakan, Kevin şef elimizde. Ya bu işleri bırakacaksın, emekli olacaksın. Ya da şefin ölür. Sence kabul eder mi?
Yani benim canım kıymetli.